Merhaba arkadaşlar. Minecraft'ta taramalı silah yapımını göstereceğim. Şimdi izliyoruz. Dikkatli izleyin ve dikkatli öğrenin. Evet. Tek oyuncu diyoruz. Efe Orhun eve giriyoruz. Benim yani arkadaşımla benim evim. Ya tek ben yaptım da ona. O falan geldi diye ben şey yaptım. Evet, E diyoruz. Buradan gerekli olan malzemelerimizi şimdi alıyoruz. Kırmızı alıyoruz. Altımızı alıyoruz. İstediğimiz herhangi bir ya kum olmuyor. Açık gri yün al işte. Neyse, şunu alacağım. Çok az. Başka ne gerekiyordu? Heh, kızıl taş gerekiyor. Kızıl taş gerektikten sonra redstone, yani ateş topu toplarını sonra alırız. Yapmak için şimdilik gerekenler bu arkadaşlar. Şimdi Diamond'dan başlayalım. Böyle koyuyoruz Diamond'larımızı. Şimdi Diamond demişim. Çok az. Geriden bunu bir daha koyuyoruz. Sonra gene yapıp şöyle tam da onun üstüne bir daha, yani böyle çekil daha şöyle üstüne bir daha koyuyoruz. Yani oldu. Aynı şekil. Evet, böyle yapıyorsunuz. İkinci yeri böyle kapatıyoruz. Aa, bir dakika. Ha, yapmış. Hı. Yaptık. Şöyle koyalım. Sonra onları da öyle koyuyorsunuz. Koymasanız da bir şey olmaz. Şöyle, ay. Şöyle yapıyorsunuz. Böyle yaptıktan sonra kızıl taşlarımızı alıyoruz. Kızıl taşları böyle böyle koyuyoruz. Şöyle. Şu an atıyor. Atmayacak. Atmayacak şekilde. Ay. Evet. Bunları hepsini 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 şunu da atıyoruz. Ateş topunu arıyoruz. Yani ateş topu nerede? Neredesin? Yok musun? Değil.
Evet, böyle ateş topunu alıyoruz. Evet, ateş topu bitti mi? Nerede? Şi. Ya bana ne, ben de ateş topu yapıyorum. Ay, ateş yazayım. Ateş topundan 64 tane alıyoruz. Şöyle hemen ben kolay yapılışını yapıyorum. Evet, böyle yapıyoruz arkadaşlar. Ay. Böyle yaptık. Ve arkadaşlar taramalı silah tamamımız oldu. Görüşürüz. İyi günler. Abone olmayı unutmayın. Bize gereken şey o. Lütfen abone olun. Öptüm, bay bay. Kendinize iyi bakın. Öptüm. Bye.